Belediye gerçekten zor bir iş. Çocuklarımız doğduğu günden itibaren başlıyoruz, ölüme kadar her bir kısmında belediyenin bir görevi var. Dolayısıyla bu görevi yapmak gerçekten zor, meşakkatli ve özveri istiyor. En önemlisi de bir ekip işi, ekip istiyor. Aşkla çalışan, gerçekten bu işi severek yapan bir ekip gerekiyor. Biz Altınova'da şanslıyız. Sizler gibi bu işe gönül koyan arkadaşlarımız var. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Altınova'mız bugün gerçekten Yalova'da örnek şehirlerden birisi olarak gösteriliyor. Biz artık gözde ilçelerden birisi olduk. Bunu sağlayan da sizlersiniz. Tabii ön tarafta biz gözüküyoruz. Reklamı biz yapıyoruz. Ama emeği siz harcıyorsunuz. Biz ne kadar önde gözüksek de sonuçta bu ekibin bir parçası olarak sizlerle gurur duyuyoruz. Biz belediyecilikte örnek gösterilen çalışmaları birlikte yapıyoruz. Birlikte başarıyoruz. Bundan sonraki süreçte de bu çalışmaları hep beraber inşallah birlikte götüreceğiz. Aynı ekip, aynı azim, aynı aşk, aynı güçle, hevesle devam etmemiz gerekiyor. Altınova'yı dört dörtlük bir şehir yapmak istiyoruz ki şu anda bu yolda ciddi bir ilerleme sağladık. İnşallah bundan sonra da bunu geliştirerek sürdüreceğiz. Artık parmakla gösterilen bir altın şehir olacağız diye düşünüyorum.